Dayım çaylar da geldi sıcak sıcak. Biz de işte dayımla komiklikler, şakalar.
Bir kere senin hurdaya saygın olacak. Bir gün sen de burada olacaksın, unutma.
Bu yeşil elbiseden edinmemiz şart.
Biz o elbiseden bulamayız.
Abi fotoğraf size de mi geldi Münevver teyze?
Ya sen benim Münevver teyzeme niye öyleli fotoğraf atıyorsun? Şınava bak, narsist.
İsmim Gökhan, soyadım Tevek.
Bunun ejderhası var.
Masal olarak hikaye.
Yoksa normalde ejderha çok zor. Söyle aslan yelelim, söyle.
Mal mısın? At gözlüklerini bir çıkar artık. Sana diyorum tabii geri zekalı. Bu kalemun gibisin ya. Yakıştı sana bu elbise ha. Seni bir açtı yani yeşil. İç çayını iç. Cevap veriyorum. Nokta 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 başı. Hoşgörü tatlı dil ya.
Oğlum sen hayırdır lan?
Ya siz sabah tahinle pekmez mi yediniz? O kadar iyi ki vücudunuz.
Şarkı söylemek duygu işidir. Sıktım titreyecek.
Blazer mı bu ceket?
Ha bizim kavuşmalarımız. Uy.
İndir sopayı indir bak sinirlisin biliyorum.
Sakinim, taşı bırak.
Madem döveceksin niye taşı indirttiriyorsun? Dayım ne oluyor ya, iyi misin?
Abicim o elinde tuttuğun arabanın beyni. Beyin. Gitti beyin.
Oğlum.
Bak senin dilin çok uzadı ha.
Konuşabiliyorsan tamam desinler. Ama konuşulmuyor böyle ya. Sıkıştırdın kendini, kapattın. İki kapılı bir arabanın içinde tek kapı kullanıyorsun. Oha. İşte bir elimi çözsen aslında. Şu an çok başka bir yerde olurdu. Biz ne zaman alabiliriz ödemeyi? Biz birinci olarak kaybetmişiz hanımefendi.
Bana bir sponsor geldi. İki tane dedi, influencer dedi. Bul.
İnfinim infini ne ayak lan?
Hayır hayır.
Çete misiniz oğlum siz?
Dayım. Dayım. Tamam. Tamam Gökhan'ım. Top mermiye yürümüş. Öpüyorum. Ben de öpüyorum. Ok yaydan çıkmış. Tamam görüşürüz. Çok öptüm. Bir taşla iki kuş. Ulan Türkçe'de ne çok anlamı varmış. Sondan eklemeli ya sanırım o yüzden. Öp. Doymadık mı iki erkek birbirimize Gökhan? Hadi ya.